A Milli Futbol Takımı, iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubunun altıncı ve son haftasında İspanya ile deplasmanda iki ila iki berabere kaldı. Mücadelede gol atan isimlerden olan Deniz Gül maçın ardından açıklamalarda bulundu. Çok mutluyum. Deniz Gül'ün açıklamaları şöyle: İspanya'ya karşı çok zor bir maç oynadık. İlk on birde oynadığım ve milli takım adına gol attığım için çok mutluyum. Konya'da altı sıfır yenildik, bu maç hep aklımızdaydı. Bu kez çok iyi çıktık ve çok iyi oynadık. İspanya çok iyi bir takım. Elimizden gelenin en iyisini yaptık. Deniz Gül'ün İspanya maçı istatistikleri şöyle: SofaScore reytingi, altı nokta sekiz dakika, altmış dokuz toplam şut, iki gol, bir engellenen şut, bir kilit pas, bir isabetli pas, yüzde doksan bir.